Buyurun acil servis. Ben Doktor Derya. Hastanın vitallerini alabilir miyim? Hasta kritik durumda. Direkt bize transfer edin. Hastayı bekliyoruz.
Travma odasına alalım arkadaşlar.
Monitörize edildi. Tansiyon doksan altmış, nabız yüz on, solunum yirmi sekiz, satürasyon doksan iki, oksijen başlandı doktor bey.
Eskişehir'den herkese merhaba. iki bin on ikiyi acı ve tatlı hatıralarıyla geride bıraktık. Şimdi önümüzde yepyeni bir yıl var. Geçtiğimiz yıl düzenlediğimiz eğitim aktivitelerine ve kurslarımıza gösterdiğiniz ilgi için hepinize çok teşekkür ederim.
Yardımcılarım Göknur ve Davut'la birlikte yeni yılın başta tüm acil tıp asistanları ve uzmanları olmak üzere herkesin dileklerinin gerçekleştiği bir yıl olmasını temenni ediyoruz.
Sağda solunum sesleri alınamıyor. Alt loblarda krepitasyon mevcut. Cilt altı amfizemi var. Göğüs tüpü hazırlığı yapalım. S F infüzyonuna başlayalım.
Bu yıl bölüm olarak yapmak istediğimiz ve katılacağımız birçok eğitim aktivitesi var. Bunlar içerisinde en önemlisi dokuzuncu Türkiye Acil Tıp Kongresi, yani TATKON iki bin on üç. Üniversitemizin Kongre ve Kültür Merkezi'nde bu kongreyi sizler için organize etmek bize büyük bir onur verecek. Bu kongrede bize katılın.
Arkadaşlar hasta V F'ye girdi. Defibrile ediyorum. Çekilin, dokunmayın hastaya. Kompresyona başlayalım arkadaşlar. Entübasyon hazırlığı yapalım. Hemşire hanım bir miligram adrenalin yapalım hastaya.
bir miligram adrenalin yapıldı.
Evet, C P R'e devam ediyoruz arkadaşlar. Bu yıl Acil Tıp Asistan Birliği'nden yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımla birlikte birçok anabilim dalı ve şefliği ziyaret ettim. Bu tempo önümüzdeki yılda devam edecek. Ben de tüm acil tıp camiasının bütün dileklerinin gerçekleştiği harika bir yıl olmasını diliyorum. Ve bütün asistan arkadaşlarımızı TATKON iki bin on üç için Eskişehir'e bekliyoruz.
Evet, TATKON iki bin on üç iki altı Ekim tarihlerinde Eskişehir'de olacak. Bütün acil tıp camiasını bu kongreye davet ediyorum. Aslında Eskişehir'e gelmek için birçok neden var. Harika parkları, tarihi Odunpazarı evlerini ziyaret etmek, Türkiye'nin en genç senfoni orkestrasının muhteşem performansını izlemek, modern bir üniversite kenti nasıl olur onu görmek bunlardan sadece birkaçı. Yeni yıla hepsi birbirinden harika asistanlarımızla birlikte gireceğiz. Ve tabii ki birinci yıl asistanları. Onları iki bin on üç yılında oldukça yoğun bir eğitim programı bekliyor.
Hemşiresinden personeline, sekreterinden doktoruna kadar muhteşem bir ekiple çalışıyoruz.
Acil ultrason kurslarımıza gösterdiğiniz ilgiye çok teşekkür ederim. Bu yılda kurslarımızda birçok yeniliği sizlerle paylaşacağız.
Ben de sizleri Eskişehir'de ağırlayacağımız için çok heyecanlıyım.
Tüm acil servis hemşire, sağlık memurları ve doktorları olmak üzere iki bin on üçün herkese sağlık ve başarı getirmesini diliyorum.
Umarım iki bin on üç hepimiz için, tüm acil tıp camiası için harika bir yıl olur.
Yeni yıl herkese sağlık ve mutluluk getirsin.
iki bin on üç herkese sevgi, barış, başarı ve mutluluk getirsin.
Yeni yılınız kutlu olsun.